Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sihirli deneyi yapacağız. Merhaba.
Sihirli, evet, sihirli yazı deneyi yapacağız bugün seninle.
Yazı.
Şimdi Demir'im, al bakalım bu çubuğu. Birazcık fenolftalein damlatacağım ve sen bir yazı yaz bakalım, tamam mı? Hı. Evet, kağıdın üstüne yaz bakalım. Ne yazacaksın acaba? Evet.
Abla ben görüyorum.
Şimdi o yazı gözükmeyecek, kuracak. Şöyle göstereyim. Hiçbir şey gözükmüyor şu an. Gel birazcık daha damlatalım. Dur, birazcık daha damlatalım. Acaba ne yazıyorsun? İzleyenler merak ediyor mu acaba? Evet. Şunun çizgisini çizmiş miydin? Çizdin herhalde.
Evet.
Tamam. Şimdi hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Demir'im? Karbonat çözeltisi koyacağız şimdi kabımızın içine. Tamam mı? Birazcık karbonat. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Yapacağım.
Ver onu. Al şimdi fırçayı.
Evet.
Dur ben videomuzu şöyle çevireyim. Şöyle yapayım. Şimdi Demir'im. Fırçayla batırdın mı fırça karbonata?
Evet.
Evet, şimdi üstünden geç bakalım. Birazcık daha üstünden geç. Evet, birazcık daha al, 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 birazcık daha al. İyice çok, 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 çok al. Aa, aa. Ne yazıyorsun acaba? Evet. Ay, videomuzu şöyle çevirsem acaba. Ne yazdın? Sihirli yazı ortaya çıktı. Demir yazmışsın. Süpersin. Şöyle göster bakalım kağıdını. Ve Demir yazmış. Sihirli deneyimiz muhteşem oldu Demir'im.
Anne bir tane daha yapalım mı şuraya?
Bir tane daha yapabiliriz.
Yazı.
Yapalım. Arkadaşlara görüşürüz diyelim. Sonra biz devam edelim yapmaya. Görüşürüz.
Görüşürüz.